Herkese merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat şu anda yaptıklarından oldukça pişman fakat Nazlı bu durumu asla affetmeyecek ve Murat'tan boşanmak istiyor. Yeni bölümde Nazlı boşanma kağıtlarını imzalayacak ve Murat'tan da imzalamasını isteyecektir. Murat boşanma kağıtlarını her ne kadar imzalamak istemese de suçlu olduğunu bildiği için maalesef daha fazla uzatmayıp kağıtları imzalayacaktır. Fakat Nazlı tabii ki konaktan gitmeyecek ve Zeynep için o konakta kalmaya devam edecek. Nazlı Meleği aramaya devam ediyor ve yeni bölümde ise Rüstem tabii ki para karşılığında Meleğin nerede olduğunu söyleyecek. Melek konağa geri dönecek ve oyunlarına devam edecek. Murat ile Nazlı'nın ayrılmasına da gerçekten oldukça sevindi. Asude ise Meleği konakta asla rahat bırakmayacak ve gözü sürekli Meleğin üstünde olacaktır. Meleğin oyunları gitgide ortaya çıkacak ve Nazlı da bunu fark edip yavaş yavaş her şeyi öğrenmeye başlayacaktır. Meleğin yürüyebildiği ise bir dahaki bölümlerde ortaya çıkacak. Öbür taraftan ise Ela ile Furkan sonunda birbirlerini gördüler ve Ela artık bu durumun peşini asla bırakmayacaktır. Levent'in neden böyle bir şey yaptığını soracak fakat Levent ise yalanlarına devam edecektir. Furkan ise Ela'ya gerçekleri anlatacak ve Ela ile Furkan sonunda kavuşacaktır. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.